Bu yıl altıncısı düzenlendi İda Ultra Maraton'un. Kaz Dağları'nda güzel Edremit'imizde düzenlendi. Doğayla iç içe ve yaklaşık yirmi beş ülkeden bin yedi yüze yakın katılımcıyla gerçekleşti. Şimdi de son kez ödül törenini gerçekleştirdik. Yine muhteşem bir katılımla final yaptık. Vedalaştık sporcularımızla. Yine Edremit'e önümüzdeki yıl Kaz Dağları'na davet ettik. Önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yedinci İda Ultra Maraton'la bütün dünyadan sporcuları davet ediyoruz. Başta basın mensuplarımız olmak üzere Edremit Belediye'mizin de personellerine, emekçi personellerimize, herkese teşekkür ediyoruz.
İlk defa katılıyorum. Güzel bir e, trail oluyor zeytin ağaçlarının arasından. Hava da çok güzel şansımıza. Hani yağmur için hazırlanıp gelmiştim ben. Eldivenlerim falan da hazırdı ama şans yüzümüze güldü bugün.
Mükemmel her yeri e, çok güzel. Çok güzel patikada koşuyorsunuz. Single trackler olsun, e, yani ye- ye- zeytin ağaçlarının arasından geçiyorsunuz. Çok güzel bir coğrafya. Herkes bence buraya gelmeli.
Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Yeşilyurt köyünden başlıyoruz. Ee, Balıkesir'in Güre kasabasında, Edremit Belediyesi'ne bağlı Güre kasabasında sona eriyor. on yedi köyden geçen, dört farklı parkurdan oluşan, Türkiye'nin en güzel coğrafya, coğrafyalarından birinde koşulan bir yarış bu.
Hangi hissettin de söyledim ve Katerina Grozova. Pozdravljaj, congratulations. Katya. Gerçekten e, hemen onlardan bahsedelim. E, üçüncümüz Çiğdem için. Karspor bu sene gerçekten inanılmaz, iki, yolculuğumuzun ikinci yılında inanılmaz desteklerini bir kez daha gösterdiler. Karspor'dan koşu yeleği, değil mi? Koşu yeleği deniyor ona, çanta, yelek. Karspor'dan yine üçüncümüze koşu yeleği hediyemiz var. İkincimize baton ve şampiyona Dynafit ayakkabı ve koşu yeleği hediyemiz var. Yine Karspor'a bir kez daha teşekkürler. Ayakkabı numarası olmasa